Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bir Sportoto haftasıyla daha birlikteyiz. otuz dördüncü haftadayız. otuz dördüncü hafta maçlarını biraz sonra değerlendireceğiz. E, maçlara geçmeden önce söylemek istediğim birkaç bir şey var. Öncelikle yeni gelen e, abilerim, dostlarım var. Onlara hoş geldiniz diyorum. E, bir diğeri geçtiğimiz hafta e, yapmış olduğumuz tercihlerde on üçte kaldık. Tabii ki on üç e, bizi tatmin eden bir derece değil. Hem vermiş olduğu e, miktar hem de e, sıralama olarak biz daha iyisini hak ediyoruz. Daha iyisini yapmalıyız. Daha iyisini yapmak için de elimizden geleni yapacağız. Ee, söylemek istediğim son şey de biliyorsunuz Sportoto Teşkilatı e, kolon fiyatını dört liradan on liraya çıkardı. E, ben aslında daha e, bir on beş yirmi olur diye bekliyordum. E, sağ olsunlar bizleri düşünmüşler. E, on lira yapmışlar. Yani bunları bunun için e, onlara teşekkür etmemiz gerekiyor, minnet etmemiz gerekiyor. Yani bunu bekliyorlar herhalde bizden. Ama e, onlara bir e, Levent Kırca'nın e, zam skeci var. Ya onları bilen bilirler. E, onlar da izlesinler bir. Yani bu şekilde değerlendiriyorum ben bunu. Şimdi bunlar artık bizi tamamen yapmış olduğu oldukları bu zamla da gözden çıkarmışlar diye düşünüyorum. Yani onların gözünde biz muhtemelen yok hükmündeyiz arkadaşlar. Yani bu kadar açık açık kendi insanıyla dalga geçen, ciddiye almayan, sadece bizi nakit para olarak gören kişiler yüzünden artık insanlar umut bile edemez hale geldiler. Yani pahalılık, geçim sıkıntısı ortada, insanlar sadece umut ederek yaşayabiliyorken, umut sayesinde hayatlarını devam ettirebiliyorlarken, yani sizler, ya bu zamları yapan insanlara söylüyorum, e, bizlere bunu bile çok görüyorsunuz. Yani umudu bile elimizden almaya çalışıyorsunuz. Ya Sportoto kolonu dört liradan on liraya çıkarın be kardeşim ya. Bir el insaf ya. Yani içinizden hiç mi biri demedi ya abarttık. Hani en azından zam miktarını yüzde yüzde tutalım. Yani dört liradan sekiz lira yapalım. sekiz yapalım, e, sürelim gitsin diyen de mi olmadı? E olmadı, olmadı, olmaz çünkü hepiniz aynı gemidesiniz. E, hepiniz bu durumdan e, çok memnunsunuz. Ama e, doyuramadık yani. Bir şekilde doyuramadık. Bu daha yeni ikiden dört lira olmuştu. Ona rağmen dört liradan direkt e, sekiz de değil on lira yaptınız. Yani bu Sportoto bülteninde her hafta insanlar saçma sapan liginize oynuyor. İstemeye istemeye. Yani şimdi birileri çıkıp diyecek ki zorla mı oynatıyorlar kardeşim, oynama. Ne demek oynama? Ne yapsın dayıcım insanlar? E, top mop oynamayan Türkiye Ligi'ne e, oynamaya meraklı değiliz zaten de ne yapsın insanlar? Ya millet köşeye sıkışmış, e, bir ihtimal ayarlanmış maçları denk getirir umuduyla e, oynuyorlar üç beş bir şeyler kazanmak için. E, insanların umudunu suistimal ediyorsunuz. Ya bu zam yapanlar, bu Sportoto Teşkilatı, artık her kimseniz. İnsanların umudunu açık açık suistimal ediyorsunuz. İnsanların zor durumundan faydalanıyorsunuz. E, çıkarcısınız, iyi niyetli değilsiniz. Ve insanlar biraz olsun rahatlar, biraz olsun refah seviyesine ulaşırlar diye ödünüz kopuyor resmen. Ya bizlere bakarken gözünüzde e, dolar işareti beliriyor ya. Bizi para birimi olarak görüyorsunuz ama e, size de kalmayacak. E, benim bu teşkilata bir tavsiyem var. E, bence Spor Toto'nun kolonu e, elli olsun.
elli lira olsun. elli lira yapın abicim. Yani elli yapın ki oynayan oynamayan belli olsun. E, yıl bitmeden elli olmasını bekliyorum ben. Maç sayısını da on sekize e, çıkartın, yirmiye falan çıkartın. Bir de o şekilde deneyelim. Yani bir şekilde karşınıza çıkarsa bu video, e, bence e, bunu bir değerlendirin. Yani güzel teklif. Güzel bir para birikir ortada. Birikebilir yani elli lirayla. Sonuçta e, oynar insanlar. Oynayacaklar. İnsanların umudu bu yani. Bu insanlar bunu keyiften oynamıyor. Bu insanlar bunu e, sizin o çok kaliteli Süper Liginizi sevdiği için e, zevk alarak bahis almıyor. Bu insanlar sadece umut ettiği için bir şeyler yakalayabilir miyiz diye onun umuduyla e, oynuyorlar. O yüzden oynamaya devam ederler. Bence yapın elli lira. Oynayan oynamayan da e, belli olsun. Bunu bir değerlendirin. E, otuz dördüncü haftada ne yaptık arkadaşlar? E, biz tercihlerimizi yaptık. dokuz tane tek yazdım ben e, bu hafta. Bundan sonra böyle kupon bedeli e, altı yüz kırk lira. Öyle üç bin, dört bin, beş binli e, haftalar e, artık bitti. sekiz dokuz tek yazıp e, geri kalanları çiftleyeceğiz. Ondan sonra e, sür gitsin diyeceğiz. dokuz tekle tabii ki amacımız e, gidebildiğimiz yere kadar gidebilmek. Her şeye rağmen e, en iyisini kovalıyoruz. Derece yapmak için çabalıyoruz. Yapmaya devam edeceğiz. Ama şansımız düştüğü için e, yeri gelir sekiz olur, yeri gelir on üç olur, on dört olur, on beş olur. Yani e, tek haftası arttı. Tek olacak bütün maçlarda, işte sıfır olacak bunların, işte bir olacak, iki olacak. Yeri gelecek iki tane, üç tane maçta e, sıfır yazacağız, geçeceğiz. O yüzden e, tabii ki bu bizim şansımızı düşürecek. E, derecelerimizi de düşürecek. Ama ben e, hiç bunu gözüm bile görmüyor. Çünkü, çünkü ben e, kalkıp da işte özellikle artık bu zamlı haftadan sonra her hafta iki bin lira, işte üç bin lira, dört bin lira neyse bunları e, yapıp da burada paylaşamam arkadaşlar. Yani adam zaten bunu oynama imkanı yok ki. Adam her hafta işte bin lira, her hafta iki bin, iki bin beş yüz lira bunu ayıramaz. Yani biraz gerçekçi olmak gerekiyor. O yüzden beş yüz altı yüz, en fazla bin, o da arada ara sıra bu şekilde paylaşacağım. Bütçesi olanlar tabii ki var. Bütçesi olanlar e, ne yapacaklar? Benim verdiğim dokuz tane on tane tekten işte kendilerini de e, çıkaracak. Benimkiyle beraber harmanlayıp e, yanına ekleyecek. Ondan sonra e, yapıştıracak, geçecek. Yani ben de bundan sonra bu. Ben işte her hafta on dört kovalayacağım, her hafta on beş kovalayacağım değil. Bir gerçekçi olmak gerekiyor. Ben e, altı yüz liralık e, gerekirse üç yüz, yani gerekirse on tek, yani on bir tek, hafta hafta değişecek. Ha yeri gelecek işte yedi tek olacak, sekiz tek olacak. Yani bu şekilde ama. Ya ama şöyle hani iki binler, dört binler falan filan bunlar artık yok. Geçti. Bunlar geçti. Ee, dediğim gibi ben bu şekilde e, yapmaya başlayacağım. Bu şekilde devam edeceğim. E, umarım başarılı olabiliriz. Bütçesi olanlar da benim tercihlerimin yanına kendi tercihlerini ekleyerek e, güzel bir kolon oluşturabilir. Hiçbir şekilde tabii ki zaten e, bu verecek olduğum kolon değil. Benim sadece kendi tercihim. Hiçbir şekilde garantisi yok. beşte de kalabilir arkadaşlar.
Ya beş de olur, on da olur, on dört de olur, on beş de olur. Hiçbir garantisi yok. Tamamen kendi tercihim. Tamamen de e, saha içi faktörlere dayanarak yapmış olduğum tercihler. Diğer tarafı beni ilgilendirmiyor. İsterseniz ilk maçımıza geçelim. Ancak geçmeden önce şunu da söyleyeyim. Kanalımıza abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Ayrıca şu an beğeni butonuna basarsanız bizleri çok mutlu edersiniz. Beğeniler önemli arkadaşlar benim için. Bizim için önemli. O yüzden beğeni desteklerinizi bekliyorum. Şimdiden yapmış olduğunuz desteklerden dolayı elinize, kolunuza sağlık. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. İlk maçımız Antalyaspor, Alanyaspor. Geçiyoruz. Antalyaspor son dönemde biliyorsunuz Fenerbahçe ve Galatasaray'a kaybetti sadece. İçeride Kasımpaşa ve Rize galibiyetleri onlara can suyu oldu. Hele Rize galibiyeti zaten mucizevi bir galibiyetti. İki takım da oyun anlamında iyi değil. Ne Antalyaspor ne Alanyaspor. Alanyaspor zaten Sami Uğurlu'yla yolları ayırdı. Yerine bir dönem Trabzonspor'da forma giyen Joao Pereira getirildi. Şimdi Alanyaspor'da yeni hoca pozitif anlamda etkisi olabilir. Bunun örneklerini son dönemlerde gördük. Kayserispor, Jakirovic, Bodrumspor'da Morais. Bir hava getirecektir muhtemelen ama Antalya derbisidir sonuçta. Belki biraz e, iyi futbolda izleyebiliriz ama ben bir sıfır aldım arkadaşlar. Şimdi Kayserispor'un bu hafta Hatay'la, Sivasspor'un e, Adana Demirspor'la oynadığı haftada eğer Antalyaspor kendi sahasında kaybederse küme düşme hattıyla arasındaki farkı e, tek maça düşürmüş olacak. E, aynı durum Alanyaspor için geçerli değil mi? Tabii ki geçerli, hatta onlar alt sıralara daha yakın. Ama ben e, Antalyaspor'un Emre Belözoğlu ile en azından e, kendi sahasında kaybetmeyeceğini düşünüyorum. Benim tercihim bir sıfır. Diğer maçımız Kayserispor, Hatayspor maçı. Son haftalarda iki takım da vites yükseltti. Kayserispor bir önceki Gaziantep maçını kaybetti ama o maçta çok kaçırdılar. Çok pozisyona girdiler. Bence o maçta en azından bir puan almalıydı onlar. yirmi üç haftada bir galibiyet alabilen Hatayspor'da son dört maçtan üç galibiyet çıkardı. Bence Kayserispor'un hocası Jakirovic kalemi kağıdı çıkarmıştır. Önlerindeki iki maça altı puan yazmıştır diye düşünüyorum. Çünkü Hatayspor ve Demirspor'la oynayacaklar. Peki bu maçlarda kazanamazlarsa ne olacak? Kazanamazlarsa ekstra galibiyetler almak zorundalar. Çünkü Kayserispor da Galatasaray'la oynayacak, Fenerbahçe'yle oynayacak. O yüzden böyle maçlarda puan kaybı yapmamaları gerekiyor. Hele ki kendi sahasında oynadığı maçlarda kesin kazanmalı. Ben hocaya güveniyorum. Jakirovic'le iyi bir ivme yakaladı Kayserispor. Tekten Kayserispor galibiyeti aldım arkadaşlar. Dediğim gibi Hatayspor ve Demirspor maçlarında kazanmak zorundalar. Bakalım, tercihim bir. Çünkü Kayserispor'un güçlü bir oyunu var. Daha da güçlenerek her hafta devam ediyor. Bodrumspor Fenerbahçe maçı yine mütevazi kadrosuyla ve hoca faktörüyle altı maçtır kaybetmeyen bir Bodrumspor var. Bodrum e, düşerse önce onu söyleyeyim, ben Freddy'yi çeker alırım kardeşim. Hiç hani e, düşünmem. Bodrum'dan Freddy, e, Demirspor'dan Maestro, Samsunspor'dan Holse, yani Şimdiden çökerim. Yani her takımda e, oynayabilecek isimler bunlar Süper Lig'de. E, yeni hocasıyla Bodrum'da da e, çok iyi bir hava yakaladı Fredy. Attığı gollere oynamış olduğu oyun. E, Bodrum Spor'a iyi gidiyor. Deplasmanda Rize, Başakşehir'e falan bana mısın demediler ama e, Fenerbahçe maçında ben e, herhangi bir şey beklemiyorum. Bir şeyler aramadım. Rangers ve Samsun maçlarından önce Fenerbahçe'nin dört beş gün içinde hem Avrupa'dan hem de e, Türkiye e, Ligi'nde e, kayıplar yaşayabileceğini söylemiştik. Nitekim öyle oldu. Samsun maçında puan kaybettiler. Bodrum maçında olacağını düşünmüyorum. Evet, Bodrum'un da ihtiyacı var ama Fenerbahçe'nin kazanacağını düşünüyorum. Bodrum Spor Teknik Direktörü Morais uzun süredir, uzun yıllar Mourinho'nun yardımcılığını yapmış. Bundan bir şeyler çıkar mı? İki takımın da ihtiyacı var. E ne yap, ne, ne olacak şimdi işte yani Fenerbahçe kalkıp da yardımcılığını yaptı diye herhangi bir şey söz konusu olmaz. Çıkarlar, mücadele ederler ve Fenerbahçe net bir şekilde kazanır diye düşünüyorum ben. Konyaspor Gaziantep maçı. Konyaspor dokuz kişiyle Beşiktaş'ı yenmişti son maç. Beşiktaş bırakın kazanmayı gol bile atamamıştı Konyaspor'a. Konya'nın son on üç on dört haftada sadece üç galibiyeti var. Son maç Beşiktaş, ondan önce de e, Trabzonspor'u yemişlerdi. Şenol Güneş'te Trabzonspor'u yemişlerdi. yüzüncü dakikada e, Umut Nayır'ın penaltını attığı golle. E, son maç e, Beşiktaş maçında Umut Nayır, Kramer, Oğulcan gibi isimler cezalıydı. Onlar dönüyorlar bu maçta. E, Onun yerine son Beşiktaş maçında kırmızı kart gören Melih Bostan ve Andao bu maçta cezalı oldukları için oynayamayacaklar. Antep Kayseri maçında kazandı ama dediğim gibi biraz önce iyi değillerdi. Onların da savunmada çok önemli eksikleri vardı o maçta ama buralara kadar geldiysen kendi sah- sahanda kazanmış olduğun, kendi sahanda almış olduğun üç puanlar sayesinde geldin. Yani o, o kadar pozisyon e, vermemesi gerekiyordu. E, Gaziantep rahat, baskı altında olacak olan taraf ev sahibi takım Konyaspor. O yüzden benim tercihim e, Antep'in çok düşük oynanma oranı olduğunu gördüm. Benim tercihim sıfır iki arkadaşlar. Ben bu maçta e, karşılıklı goller de bekliyorum. Ama e, en azından Gaziantep'in kaybetmeyebileceğini düşünüyorum. O yüzden sıfır iki aldım. Sivasspor Adana Demirspor maçıyla devam ediyoruz. Göztepe'yi yenip Hatay'a kaybedersen o potadan çıkamazsın. Demirspor'a puan kaybedip e, ondan sonraki hafta Rize'yi deplasmanda yensen de o potadan çıkamazsın. Yani Sivasspor için söylüyorum. Göztepe'yi yeniyor, Hatay'a kaybediyor. Bu maçta e, puan kaybı yapsan, Rize'yi deplasmanda yensen yine değişen bir şey olmayacak. Sivasspor'un artık seri galibiyetler alması gerekiyor. Rıza Çalımbay'la bir e, kıpırdanma oldu. Evet, e, Göztepe yenildiler ama e, gittiler Hatay'a kaybettiler. Ancak ben e, Rıza Çalımbay'ın şu e, özelliğiyle beraber Sivasspor'un performansının biraz daha artabileceğini düşünüyorum. E, oyuncu performansı, bireysel olarak oyuncularla e, birebir yakından ilgilenerek oyuncuların performansını arttırarak e, Sivasspor'u daha e, dengeli, daha e, galibiyete alıştırabilen bir e, teknik direktör olabilir. Çünkü e, Manay'da bir artış söz konusu performansında. Geçtiğimiz senelerdeki gibi e, hatta dün Ar- Arnavutluk maçında en son iki tane golü vardı. Maç devam ediyordu. Arnavutluk e, Andorra'yı yeniyordu. Tabii Andorra karşısında rakip e, çok güçlü bir rakip değildi ama sonuçta Manay'ın gol atması Sivasspor için de e, çok önemli.
O yüzden Manay'ın performansını arttırması Sivasspor'a seviye atlatır. Ee, Sivasspor'da dediğim gibi bu şekilde bireysel performanslarla daha iyi yerlere e, gelebilir. E, çünkü e, daha gelmesi de gerekiyor. Sivasspor'un e, Galatasaray ve Fenerbahçe ile maçı var. Ondan sonra bay haftası var. Yani daha bay geçecek. O yüzden e, galip gelmeleri gerekiyor. Demirspor bu maçta golü bulabilir ama Sivasspor'da e, yediğinden fazlasını atmak zorunda. Puan kaybı olmamalı. Benim tercihim bir arkadaşlar. Samsunspor Kasımpaşa maçı ile devam ediyoruz. Samsunspor biliyorsunuz son maçta Fenerbahçe deplasmanından puanla ayrıldı. Fenerbahçe'ye karşı e, oynatmama üzerine kurulu bir sistemle maça başladılar ve maçı da e, öyle bitirdiler. Oyun yoktu aslında çok fazla sahada. Öne çıkayım belki işte bir kontra yakalarım e, demedi. Tamamen rakibi bozmaya yönelik mücadele ettiler ve istediklerini e, aldılar. Maç öncesi söylemiştik zaten Fenerbahçe deplasmanından Samsun puan alabilir demiştik. E, bu maçta Celil ve e, golcü Muandil Maçsi cezalı, çok önemli eksikler bence. Celil özellikle zaten e, orta sahada atom karınca gibi rakibi karşılıyor. Net preslerle oyunlarını bozmaya çalışıyor. E, serseri topları toparlıyor. E, yeri geliyor Samsunspor savunmadan topla çıkarken arkadaşlarına yakın olarak sayısal anlamda üstün olmalarını sağlıyor. Yani e, Muandil Maçsi de zaten takımın golcüsü. Bu iki ismin de yokluğunu hissedecektir Samsunspor. Celil'in savunmada yaptıklarını Celil'in yerine e, bu hafta Kasımpaşa maçında oynayacak olan Ençam e, savunma anlamında yapamaz ama Ençam daha böyle üçüncü bölgede üretken, daha e, hücum varyasyonları yaratabilen bir isim. O yüzden e, ondan savunma anlamında değil de hücumda e, bir etkinlik, bir üretkenlik görebiliriz. Kasımpaşa deplasmanda üç maçtır kaybediyor ama ben bu maçta net olarak Samsunspor galibiyetini alamadım. Çünkü Kasımpaşa'da e, ne olursa olsun e, ne yapacağı belli olmayan bir takım. İşte Hajradinovic gibi bir isim var. E, asist kapasitesi çok yüksek, duran toplarda etkili. İşte Da Costa'nın önüne atar, e, Mamadou Fall'un önüne atar. Yani bir tane e, gol bulabilir Kasımpaşa. O yüzden e, ve bu şekilde kapanarak ya bir puan alabilir. Çünkü Samsun deplasmanında alınacak bir puan Kasımpaşa'yı mutlu eder. Yani Kasımpaşa e, Samsun deplasmanında alınacak e, bir puanı e, şöyle düşünür. Yani kazanç olarak görür. Yani orada bir e, iki puan kaybettik olarak düşünmez ama bir puan kazandık olarak görür. O yüzden bir puan kesinlikle üzmez. Tercihim bir sıfır arkadaşlar. Trabzonspor Göztepe maçı. Trabzonspor'daki havayı biliyoruz. O coşkuyu yeniden kazanmaya yönelik parçalar yeniden birleşmeye başladı. Tek maçta olacak iş değil tabii ama öncesinde Hatay'a kaybetmeler, Mart ayına gelmiş, daha deplasmanda kazanamamış bir Trabzonspor. O günleri biliyoruz zaten. İlk deplasman galibiyetini Fatih Tekke ile beraber aldılar. Göztepe maçı öncesi golcü Banza cezalı. Göztepe'de de önemli eksikler var. Her iki kanat bek Nilsen ve İsmail Köybaşı dışında e, orta sahanın dinamosu Miroşi cezalı. E, Djalma Silva'nın sakatlığı sonrası forma giymeye, giymeye başlamıştı İsmail Köybaşı. Şimdi o da e, cezalı. O bölgede alternatifi düşünecektir Stoilov. Galibiyet hasreti yedi maça çıktı Göztepe'nin. Yani burada alınacak bir puan onlar için çok iyidir. Ama ben Trabzonspor'un rüzgarının devam edebileceğini düşünüyorum. O yüzden bir aldım arkadaşlar. Geldik derbiye. Beşiktaş Galatasaray maçındayız. Bakalım e, bu maç bizlere ne getirecek?
Çok şey vaat eder aslında Türkiye'deki maçlar, derbi maçları ama son Fenerbahçe Galatasaray maçında olduğu gibi çok da bir şey izlettirmez bize. En azından biraz futbol izleyebileceğiz mi? Bu maçta göreceğiz. E şimdi fikstüre baktığımızda herkes zaten Galatasaray'ın e, burada puan kaybı yapabileceği konusunda hemfikir. İşte e, Beşiktaş deplasmanı, Trabzon deplasmanı, Samsun deplasmanı. Buralarda herkes hemfikir. E, yapmazsa ne olacak? Şimdi Galatasaray bu maçı kazanırsa ne olacak? Zaten şampiyon. Ya verin kupasını gönderin hemen. E, yaptırmazlar abicim bence. Yani ligi bu hafta bitirmezler. Galatasaray bu maçı kazanırsa lig biter. Biter yani işte hani Eyüp falan diyorlar da Eyüp deplasmanı e, deplasman değil ya. İlk yarıdaki Eyüp olmadığı için Galatasaray'ın o maçta çok fazla zorlanacağını düşünmüyorum. E, Trabzon deplasmanı var, Samsun deplasmanı var. E, Beşiktaş vardı. Beşiktaş'ı kazandı diyelim. Bitti lig. O yüzden e, Galatasaray'ın e, bu maçı kazanmasıyla lig biter. Ben de e, ligi bitireceklerini düşünmüyorum. Bu hafta olmaz en azından. E, ben taraf kısmına gitmedim. Zaten bütçeyi de biliyorsunuz. Ben direkt sıfır aldım arkadaşlar. sıfır sıfıra bağlanmaz gol çıkar diye düşünüyorum. Karşılıklı gollerle beraberlik olma ihtimali yüksek. Beşiktaş'ın iki haftalık mağlubiyet serisi bu maçta bitebilir. Zaten Beşiktaş'ın son iki haftada on kişi kalan takımlara karşı kaybetmesi yani enteresan bir durum. Hele geçtiğimiz Konyaspor maçında dokuz kişi kalan Konyaspor'a karşı gol dahi atamamış olması yani eleştiriyi hak ediyor. Bakalım derbi maçı her türlü havası farklı olacak, taraftar baskısı olacak falan filan, bunları biliyoruz zaten. E, motivasyon da farklı olacak. En azından Beşiktaş'ın e, kaybetmeyebileceğini düşünüyorum. Benim tercihim sıfır arkadaşlar. Eyüpspor Başakşehir maçı ile devam ediyoruz. İki takım da iyi değil, iki takım da iyi dönemden geçmiyor ama bence Başakşehir e, çok kötü arkadaşlar. Neden? Çünkü e, son iki maçtır kaybettiği için söylemiyorum bunu. Niye söylüyorum? Son Trabzon maçından sonra Çağdaş Atan dedi ki e, futbol tanrıları bizimle değildi dedi maçtan sonra. E, Trabzon maçında geriye düştükten sonra penaltı kaçırdın arkasından işte gol yedin, pozisyonlar kaçırdın falan, şans yok dedin. E, tamam eyvallah ama bunlar da olacak. E, topun direkten dönecek, çizgiden çıkacak, penaltı kaçıracaksın. E ondan bir hafta önce Kayserispor'la oynadın deplasmanda. E, o zaman da mı yoktu şans yanınızda? O zaman da mı futbol tanrıları sizle beraber değildi? Yani ezildin o maçta. Kayserispor çatır çatır oynadı. Ne şansla açıklanacak ne başka bir şeyle açıklanacak durumda e, olmadan e, net bir şekilde ka- e, kazandı. Net bir şekilde Kayserispor seni yendi. Hadi onunla geçtim. Yakın zamanda Bodrum'a kendi sahanda kaybettim bir sıfır. E, o maç bittiğinde Başakşehir kendi sahasında olmasına rağmen Başakşehir'in gol beklentisi sıfır nokta seksendi. Yani e, tamam Trabzon maçı veya herhangi bir başka bir maçta bunu açıklayabilirsin ama Başakşehir'in iyi top oynamadığı belli zaten. E, Başakşehir'in durumunu şu şekilde açıklayabiliriz. E, son beş altı haftalık çıkışı olmasaydı Bodrumspor bu ligden e, düşecekti. Zaten e, Bodrumspor düşer deniliyordu ama e, bir sıçrayış yaptı ve şu an Bodrum'un puanı otuz. Ama hala düşme adayı Bodrumspor. E, Konyaspor'un puanı otuz bir. Başakşehir'in puanı bu kadroyla, bu oyuncu grubuyla otuz altı.
Yani bütçeyi biliyoruz zaten. Başakşehir'in bütçesini biliyoruz. Ve Bodrum'la arasında sadece altı puanlık bir fark var. Yani şu şanssızlık mavallarını artık bir kenara bırakalım. Başakşehir son dönemde kesinlikle iyi değil. Trabzon mağlubiyeti sonrası bir toplantı yapıldı Başakşehir cephesinde. Çağdaş Atan'la devam ediyoruz dendi. Belki onun motivasyonuyla biraz bu maçta silkelenebilirler. Bu maç öncesi Eyüp tarafında Emre Mor ve Tayfur Bingöl, Başakşehir'de Deniz Türüç cezalı. Eyüp de bu iki oyuncunun son beş maç istatistiğini vereyim arkadaşlar. Son beş maçta Emre Mor bir gol iki asist, Tayfur Bingöl üç golle katkı verdi ve çok önemli isimler cezalı. Bu maçta beraberlik çıkabilir. Ben direkt sıfır verdim arkadaşlar. Başakşehir'in deplasman oyunu zaten kuvvetli değil, güven vermiyor. Eyüpspor'un da son haftalardaki performansı açık. Onlar da çok böyle ne yaptığı belli değil. Ve topu öne taşıyan oyuncuları Emre Mor ve Tayfur Bingöl de cezalı. O yüzden tercihim sıfır. Bundesliga'dayız. Borussia Dortmund Mainz maçı. Dortmund ligde hedefsiz. Buradan toparlayıp kendilerini zaten bu saatten sonra ilk altıya atma şansları çok zayıf. Sezon boyu alacakları puanlarla sadece ligi iki sıra yukarıda mı iki sıra aşağıda mı bitireceklerini belirleyecekler. Zaten bu haftadan sonra kafaları iyice Barcelona maçında olacak. Şampiyonlar Ligi çeyrek final maçında Barcelona ile karşılaşacaklar. Dortmund'da durum böyleyken rüya gibi bir sezon geçiren Mainz'in galibiyetini burada almak gerekiyor. Son üç deplasman maçından galibiyetle ayrıldılar. Yani oynadıkları takımlar da Mönchengladbach deplasmanı ve Leipzig gibi takımlar. Son Freiburg maçında ilk yarı on kişi kalmalarına rağmen sahadan bir puanla ayrıldılar. Kaybetmediler. Kırmızı kart gören savunma oyuncusunun yerine oyuna giren oyuncu yani gol attı. Öyle bir kitleniş, öyle bir konsantrasyon söz konusu Mainz'de. Ya iki takım arasında bu sahada oynanan son iki maç berabere bitmiş olsa da benim tercihim bir iki arkadaşlar. Ben bu maçta bir galip bekleyeceğim. Kulüp Brugge Anderlecht maçı Belçika Ligi'nde şampiyonluk turu başlıyor. Son beş sezonun dördünde şampiyon olan Kulüp Brugge e, Genk'le arasında dört puanlık bir fark var. Geçen sene normal sezonu dördüncü sırada bitirip şampiyonluk turunda oynadığı on maçta kaybetmeyerek e, şampiyon olmuştu Kulüp Brugge. Yani e, geriden gelip şampiyon olmaya alışkınlar. Buraları iyi oynuyorlar. Anderlecht'te takımın en golcü ismi Kasper Dolberg e, sakatlığı nedeniyle Şubat ayından beri oynayamıyor. Onun yokluğunda gol yollarında e, sorunlar yaşayabiliyor e, Anderlecht. Öyle oraya buraya çift atma dönemi artık bittiği için ben tek ev sahibi aldım. E, şimdi devir parayı ver, e, bizden para bekleme devri. Yani o yüzden e, biz de çok fazla açılmadan e, tek tek giderek devam ediyoruz. Bu maçtaki tercihim de bir Kulüp Brugge iyi başlar diye umuyorum. Monaco Nice maçı Lig birde haftanın maçı. İlk altıda puanlar öylesine yakın ki yani Şampiyonlar Ligi hayali kuran takım bir anda kendisini Konferans Ligi elemelerinde bulabilir. Nice çok iyi bir sezon geçiriyor ama iki maç önce Lyon sahasında kaybettikten sonra son maç yine e, sahasında berabere kaldılar ve Monaco onları e, yakaladı. Aynı puandalar. Sahasında daha etkili bir grafik çizdi Nice bu sezon. E, deplasmanda ligin iyi takımlarına karşı oynadıkları maçlarda e, problemler yaşadılar. Monaco karşısında etkili isimleriyle e, gol bulabilirler ama bu maçta e, bu önemli maçta ev sahibi kaybetmez diye düşünüyorum. Benim bu maçtaki tercihim bir sıfır arkadaşlar.
P S V Ajax. P S V kazanamazsa Ajax şampiyonluğunu ilan eder. Yani şöyle de bir durum var. P S V kazansa bile Ajax hem puan olarak hem de fikstür olarak daha şanslı. P S V'nin daha deplasmanda Twente, Feyenoord gibi maçları var. Yani her türlü kazanmaları gerekiyor bu maçta. Bu sezon sahalarında kaybetmeyen P S V bence ya kazanır ya da kaybeder diye düşünüyorum. Maçın son on beş yirmi dakikalık kısmına berabere girerlerse tüm riskleri almak zorundalar. O yüzden ufaktan bir ikide denenebilir. Ajax'ın oynanma yüzdesi çok düşük. Burası da Hollanda, yani ne olacağı belli olmuyor. Sportoto'ya son haftalarda giren maçlarda herhangi bir sürpriz çıkmadı. Hep favoriler genelde kazandı. Ama ben yine burada bir iki aldım arkadaşlar. Barcelona Girona maçı. Atletico Madrid maçındaki geri dönüş sonrası, şimdi Barcelona için söylüyorum, Osasuna'lara, Girona'lara falan e, puan kaybı yapılmamalı ya. Şimdi daha Real Madrid maçı var. E, son hafta Bilbao deplasmanı var. O yüzden Barcelona'nın kazanacağını düşünüyorum. Bu maçta herhangi bir sürprize gitmedim arkadaşlar, bir aldım. Napoli Milan son maçımız. E, Conte son Venezia maçından önce e, Venezia maçı için dedi ki bizim için Dünya Kupası finali demişti ve berabere kaldılar. Yani son yedi haftada sadece sekiz puan toplayabildi Napoli. Bu süreçte Atalanta on iki, Inter'de on üç puan topladı. Ligin yirmi üçüncü haftasında üç puan farkla liderdi Napoli ama içinde bulunduğumuz haftada liderin üç puan gerisindeler. Hala şampiyonluk şansları devam ediyor ama bence artık e, taraftar açısından da kredileri kalmadı. Puan kaybında e, ortalık karışabilir. Çünkü Inter'in de kazanmasıyla puan farkı daha da açılacak ve Inter artık o saatten sonra e, vermez diye düşünüyorum. O yüzden e, bu maçtaki tercihim bir arkadaşlar, tek aldım Napoli galibiyeti. Maçlarımız bitti. Bunlardı. E, biz tercihlerimizi yaptık. Umarım başarılı olabiliriz. E, umarım sizler de yapmış olduğunuz tercihlerde e, iyi bir derece elde edersiniz arkadaşlar. Hepinize bol şans diliyorum. Hepinize yapmış olduğunuz e, desteklerden dolayı çok teşekkür ederim. E, yine hatırlatayım, kanalımıza abone olmayan abilerim, kardeşlerim olacaktır. Onlardan abonelik bekliyorum ve bu videoyu izleyen herkesten e, beğeni desteği bekliyorum arkadaşlar. Hepinize e, çok teşekkür ederim. Şans yanınızda olsun. Umarım e, ufak paralarla güzel paralar e, kazanırız. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın.